Gerçekten de konsantre olmuş şekilde geliyor gibi. Yani Mesut'u bu saatten sonra şöyle düşünelim. iki bin on sekizde yeni bir sözleşme imzaladı. Haftalık üç yüz elli bin sterlinden bahsediyoruz. Haftalık. Aylığa vur, vursak e, bir iki yüz, bir buçuk milyon sterlinden bahsediyoruz.
İşte bir buçuk.
bir buçuk milyon sterlin sadece aylık on sekiz yapar ve inanılmaz bir rakam.
Yılda da on sekiz yapar.
Bu saatten sonra evet bazı futbolcular, Cristiano Ronaldo ya da Messi, hani hep sürekli dünyanın en fazla kazanan futbolcusu olma, o ünvanı kaybettiğinde yeniden orayı tırmalama güdüsüyle yaşayan bazı futbolcular var. Cristiano Ronaldo da çok e, parayla sanki motive edilemiyor gibi gözükse de, her zaman daha fazlasını yapmak istiyor gibi gözükse de e, yani parayla da aslında e, motive olduğunu görüyoruz, seziyoruz. Mesut Özil çok fazla parayla, kendisi tabii ki Arsenal'da kariyerinin en azından bu döneminde e, çok fazla parayı ön plana tut-, tuttuğunu düşünmüyorum.
Çok normal.
E, Amerika'dan aldığı teklif çok önemli. O işte futbol okulu ile birlikte genel bir paket halinde sunulan teklif var kendisine.
Evet.
Yine e, büyük Avrupa kulüplerinden eğer tercih etmiş olsa bulabilirdi. Fenerbahçe tabii ki kendisi bir kısmını, bir kısmını sponsorluklar aracılığıyla. Tabii Fenerbahçe'de de düşük bir rakam oynamayacak ama bıraktığı meblağın yanında daha düşük bir rakam.
Tabii.
E, buradaki o işte psikolojik motivasyon faktörleri, yani eğer Mesut Özil Fenerbahçe taraftarı olmak istemese, Fenerbahçe'ye gelmek, Türkiye'ye gelmek istemesi, eşi Amine Hanım Türkiye'de yaşamak istemese bu transfer gerçekleşmeyecekti.
Kıyaslanmaz bile. Doğru tabii. Sonuçta bu tip kararlar
Hani Fenerbahçe'me geliyorum demesi önemli bir detay.
aynen.
Fedakarlık içeriyor.
Şu tartışmalar oldu kariyerinde. Yani lider futbolcu mu değil mi? Yeterince sorumluluk alıyor mu, almıyor mu? Mesela Real Madrid'de oynarken o seviyede mi, o seviyenin oyuncusu mu, değil mi? Bunlar hep tartışıldı. Almanya milli takımının sallandığı dönemlerde de tartışıldı. Ama netice itibariyle hani Süper Lig'den bahsettiğimiz için bununla ilgili çok geçmişe dönük sorgulayacağımız bir şey yok. Ama evet, hiçbir transfer yüzde yüz performans garantisiyle yapılmıyor. Yani bunu her transferde risk vardır.
Her transfer risktir. Yani bugün Cristiano Ronaldo'yu da alsan, Messi'yi de alsan risk.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Yani sakatlık riskini bir kenara koyuyorum ki Mesut kariyerinde öyle büyük sakatlıklar yaşamadı.
Ayrı.
Ne bileyim Falcao gibi. Ee, ama risktir. Yani burada her şey bize bu transferin olumlu katkı yapacağını, yani vizyonu, oyun görüşü, e, asist yeteneği, e, hatta ve hatta çok golcü bir oyuncu değil Mesut. Muhakkak Süper Lig'de gol sayısı daha önceki liglerden daha fazla olacaktır normal şartlarda. Ne olumsuz olabilir? Yani ne olur da Fenerbahçe'de başarılı odaklanamayabilir.
Ne olumsuz olabilir? Bu ligi, bu ligi küçümseyebilir. Yani kariyerinin tamamında Bundesliga, La Liga ve Premier Lig'de oynamış bir futbolcu otuz iki yaşında Türkiye'ye geldiği zaman ister istemez, ya ben burada zaten Arsenal'da dünyanın en tempolu liginde asist kralı oldum.
Olabilir.
Burada da topu alırım. Çok fazla antrenmanlarda zorlamayayım kendimi. Hani bunu kendi kendine söylemez ama insan oğlu
Yok.
şey rahatına düşkündür yani.
Tabii kimse öyle bir karar vermez. Tamam artık burası böyleymiş, ben bundan sonra böyle davranacağım demez yani. O oraya ayak uydurmayla, adapte olmayla ilgili bir şey oluyor.
Yoksa konsantre olur ve sakatlık yaşamazsa ligin çok üzerinde bir futbolcu.
Evet.
Mesut Özil transferi Fenerbahçe açısından da tam anlamıyla bir prestij transferi. Mesut'un yaklaşımı, Mesut'un açıklamaları ve Fenerbahçe'nin de onu kadrosuna katmış olmasıyla Fenerbahçeliler açısından da bir moral motivasyon kaynağı oldu. Sadece sportif olarak saha içinde yapacakları değil ama
Evet tabii. Ya zaten transfer biraz da öyle oluyor değil mi? Yani sadece tabii ki takıma gelsin, katkı sağlasın, iyi futbol oynasın, takımı yükseltsin veya takımın bir eksik parçasını tamamlasın diye yapılıyor. Ama bazı transferler sadece transfer, yani sadece takıma katkı sağlamak değil, camianın havasını değiştirmek, taraftarın havasını değiştirmek, kamuoyunun havasını değiştirmek için de yapılıyor. Mesut da o transferlerden biri yani öyle kayıtlara geçecek.
ya işte Fenerbahçe bu avantajı kullandı.
Sonucuna bakacağız.
Mesut'a gelmek istedi ve gerçekleşti.
Evet.
Bakacağız acaba Pelkas yerinden oynayınca <laughs> aynı performansı gösterebilecek mi?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şimdi Pelkas düşünsün diyorsun yani.
Pelkas düşünüyordur. Ya ben de tam ya hissediyordur artık, hani tribünler dolu olmadığı için.
Yani Mesut kariyerinde çok kenarda da oynadı. Bu hatta daha çok kenarda oynadı diyebiliriz değil mi?
Var.
Çok var yani.
Ya e, özellikleri itibariyle aslında Pelkas'ta tabii ki Mesut'la şey farkı var, kalite farkı var ama özellikle oyuncu tipolojisi Metin, Metin abi, Metin Tekin gibi oyuncu tipolojisi açısından benzer özellikle iki futbolcu mevkileri itibariyle de.
Yok kıyaslamıyoruz da ama tipoloji. Aynen.
Mesut e, şimdi bir e, karantina süreci var. Herhalde görünen o ki iki maç sonraki Rizespor karşısında Mesut'u sahada görebiliriz gibi.
Veya en azından kulübede. Şimdi hemen ilk on bir çıkar mı?
Kulübede, evet.
Bilmiyorum. Yani ne kadar fitim hazırım dese de Mart'tan bu yana bir maç temposu denilen de bir şey var hakikaten.
Ya şimdi insan bir hafta sonra oynayacağını bilen ya da sürekli oynayacağını bilen oyuncunun yaptığı antrenmanla ben nasıl olsa kadroda bile yokum.
Belki sonradan oyuna girerek başlayabilir. Değil mi? Tabii. Doğru.
Yani Premier Lig'e verilen listede yokum.
Ne kadar?
E, topa en basitinden ayağını sokmazsın, risk almazsın. Fazla zorlamazsın.
Evet.
E, fazla zorlamadığın zaman, limitlerini aşmaya çalışmadığın zaman da antrenman dediğin şey sağlıklı yaşam sporundan öteye geçmiyor aslında.
Doğru. Evet.
Tabii ki geri dönüşü daha kolay olur, o ayrı.